Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Vivo Y20 format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format kesinlikle atmayın arkadaşlar. Telefonumuza format atmamız için telefonumuzun ses yükseltme ve açma kapama tuşuna birlikte beraber basılı tutuyoruz. Vivo yazısını gördükten sonra açma kapamadan elimizi çekeceğiz. Vivo yazısı geldi ve tuşlardan elimizi çekebiliriz. Arkadaşlar, burada ses kısma tuşu ile recovery moda gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde dokunmatik kullanacağız arkadaşlar. Clear Data'ya tıklıyoruz. Clear Cache en üsttekine OK'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Ve Return'a tıklıyoruz. Daha sonra Clear All Data'ya tıklıyoruz. OK. Return'a tıklıyoruz. Ve buradan geri çıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonradan Restart'a basıyoruz. Ve OK'ye tıklıyoruz. Format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Vivo Y20 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.